Memlükler, Abbasiler döneminde kurulan ve daha sonra birkaç Müslüman devletin siyasi kontrolünü kazanan askerlerdir. Eyyubi saltanatı altında Memlük generalleri güçlerini Mısır ve Suriye'yi bin iki yüz elli yılından bin beş yüz on beş yılına kadar yönetecek bir hanedan kurmak için kullandılar. Memlük adı köle anlamına gelen Arapça bir kelimeden türetilmiştir. Memlüklerin Müslüman ordularının önemli bir bileşeni olarak kullanılması, milattan sonra dokuzuncu yüzyılda İslam medeniyetinin belirgin bir özelliği haline geldi. Memlüklülerin orduda kullanılması Bağdat'ta Abbasi halifesi El-Mutasım tarafından başlatıldı ve kısa sürede Müslüman dünyasına yayıldı. Üstelik politik sonuç hemen hemen her zaman aynıydı. Köleler meşru siyasi otoriteler üzerinde kontrolü ele geçirmek için kendilerine verilen askeri gücü sömürdüler. Böylece El-Mutasım'ın saltanatından kısa bir süre sonra halifeliğin kendisi halifeleri neredeyse cezasız bırakabilen veya öldürebilen Türk Memlük generallerinin kurbanı oldu. Halifelik meşru otoritenin bir sembolü olarak muhafaza edilmesine rağmen asıl güç Memlük generalleri tarafından kullanıldı ve on üçüncü yüzyıla gelindiğinde Memlükler hem Mısır'ı hem de Hindistan'da kendi hanedanlarını kurmayı başarmışlardı. Bu hanedanlarda padişahlar zorunlu olarak köle kökenli insanlar ya da bu tür adamların mirasçılarıydı. Bu iktidarı ele geçirme süreci bin iki yüz elliden bin beş yüz on yediye kadar Mısır ve Suriye'yi yöneten ve torunları Osmanlı işgali sırasında Mısır'da önemli bir siyasi güç olarak hayatta kalan Memlük Hanedanı'nın kurulmasıyla özetlenmiş ve doruk noktasına ulaşmıştır. bin yüz altmış dokuz yılında Mısır'ın kontrolünü ele geçiren Kürt General Selahaddin Eyyubi ordusuna Kürt, Arap, Türkmen ve diğer özgür unsurlara ek olarak bir köle kolordusu dahil ederek o zamanlar Müslüman askeri pratiğinde bir gelenek oluşturan olguyu izledi. El-Malik el-Salih Eyyub saltanatını hem Eyyubi hanedanındaki rakiplerinden hem de Haçlılardan korunmak için başta Türk olmak üzere en büyük köle alıcısı olarak tanınmıştır. bin iki yüz kırk dokuz yılında ölümü üzerine taht kavgası başladı ve bu sırada Memlük generalleri onun varisini öldürdüler ve sonunda kendi içlerinden birini padişah olarak seçtiler.
O zamandan beri iki yüz elli yıldan fazla bir süre Mısır ve Suriye, Memlükler veya Memlüklerin oğulları tarafından yönetildi. Tarihçiler geleneksel olarak Memlük yönetimi dönemini iki döneme ayırmışlardır. Biri bin iki yüz elli ve bin üç yüz seksen iki, diğeri bin üç yüz seksen iki ve bin beş yüz on yediyi kapsar. Batılı tarihçiler ilgili dönemlerde bu adlarla bilinen alayların siyasi hakimiyetinden dolayı ilkine Bahri, ikincisine ise Burji adını verirler. Çağdaş Müslüman tarihçiler bin üç yüz seksen iki yılında Berkuk'un tahta çıkmasından sonra meydana gelen ve devam eden Memlüklerin çoğunluğunun etnik kökenindeki değişime ve bunun etkilerine dikkat çekmek için Türk ve Çerkez dönemleri ile aynı bölünmelere atıfta bulundular. Memlük Devleti'nin doruk noktasına Türk padişahlar döneminde ulaştığı ve daha sonra Çerkezler döneminde uzun bir gerileme aşamasına girdiği konusunda tarihçiler arasında evrensel bir görüş birliği vardır. Türk Memlüklerinin başlıca başarıları kalan Haçlıları Levant'tan çıkarmalarında ve Moğolları Filistin ve Suriye'de bozguna uğratmalarında yatmaktadır. Böylece Arap İslam medeniyetini yıkımdan kurtardıkları için tüm Müslümanların teşekkürlerini kazandılar. Ancak planlarında böyle bir hedefin yer aldığı şüphelidir. Bundan daha ziyade Mısır hükümdarları olarak Mısır İmparatorluğunu yeniden kurmaya çalışıyorlardı. Memlükler güçlerini Arap Yarımadası'na, Anadolu'ya ve Küçük Ermenistan'a da yaymaya çalıştılar. Mısır'ın arkasını korumak için Nubya'da varlıklarını kurmaya çalıştılar. Memlükler İslam dünyasındaki konumlarını sağlamlaştırmak için Moğolların bin iki yüz elli sekiz yılında yıktığı halifeliği yeniden canlandırmış ve Kahire'de kendi gözetimi altında bir halife yerleştirmiştir. Arabistan, Mekke ve Medine gibi kutsal şehirlerin yöneticilerini himaye etmeleri de aynı amaca hizmet etti. Savaş ve diplomasideki olağanüstü başarı, Memlüklerin sanayi ve zanaatları desteklemelerinin yanı sıra Doğu ile Akdeniz arasındaki başlıca ticaret ve geçiş yolu olarak Mısır'ı restore etmeleri ile bu durum ekonomik olarak desteklendi.
En seçkin Memlük sultanları arasında birinci Baybars ve El-Malik El-Nasır vardı. Memlüklerin ölümünden sonra muktedir bir halef bulamamaları krallıklarının gücünü ve istikrarını zayıflattı. Ancak dönemin tarihçileri hanedanın düşüşünün başlangıcını ilk Çerkez padişahının bin üç yüz seksen iki yılında tahta çıkışından itibaren tarihlendirirler ve bundan sonra devlet ve ordudaki ilerlemenin savaş sanatında kanıtlanmış beceriden çok ırka bağlı olduğunu iddia ederler. Bununla birlikte etnik duruma verilen artan önem düşüşün yalnızca bir nedeniydi. Eşit ve hatta daha önemli olan ekonomik ve diğer faktörlerdi. Kuşkusuz bu durum düşman, hiziplere bölünmüş Memlüklerin ticaret ve tarımın barışçıl bir şekilde yürütülmesi için Bedevilere karşı gerekli güvenceleri sağlayamamasında yatmaktadır. Ayrıca Mısır'da ve Doğu'nun başka yerlerinde kasıp kavuran vebaların neden olduğu demografik kayıplar ekonomik bozulmaya katkıda bulundu. Bu koşullarda Memlükler bin dört yüz yılında Türk Fatihi Timur'a karşı Suriye'yi savunamadılar. Sultan Baybars'ın yönetimi altında iç istikrar kısa bir süre içinde yeniden restore edildi ve Memlük ihtişamı Kıbrıs'ın bin dört yüz yirmi altı yılında fethiyle yeniden canlandırıldı. Yine de bu tür girişimleri finanse etmek için talep edilen artan yüksek vergiler Memlüklerin mali zorluklarını artırdı. Son ekonomik darbe Portekiz'in Kızıldeniz'deki ticarete yönelik saldırısıyla sorun büyüdü ve buna Osmanlı'nın Suriye'deki Memlük topraklarına genişlemesi eşlik etti. Saha topçuluğunu kuşatma harbi dışında hiçbir silah olarak benimsemeyen Memlükler hem Suriye'de hem de Mısır'da Osmanlılar tarafından kesin bir şekilde yenilgiye uğratıldılar ve bin beş yüz on yediden itibaren Mısır'ın siyasi yapısını oluşturan birkaç bileşenden sadece birini oluşturdular. Osmanlı'nın bin beş yüz on altı ve bin beş yüz on yedide Memlüklere karşı kazandığı zaferle birlikte Mısır ve Suriye bir imparatorluk içindeki vilayet statüsüne geri döndü. Memlük saltanatı yıkılmış olsa da Memlükler Mısır'da bir sınıf olarak bozulmadan kaldılar ve devlet üzerinde önemli bir nüfuz sahibi olmaya devam ettiler.
Memlük Hanedanlığı döneminde olduğu gibi Memlük seçkinleri köle pazarlarından yapılan satın alımlarla doldurulmaya devam etti. Köleler bir çıraklık döneminden sonra hala ordunun çekirdeğini oluşturuyordu ve kısa süre sonra Osmanlı hükümetindeki görevlere atanıyorlardı. Böylece Memlükler yavaş yavaş Osmanlı yönetici sınıfına sızmış ve sonunda ona hakim olabilmişlerdir. Büyük bir yenilik Memlüklerin karakterini değiştirdi. Daha önce Memlük Saltanatı döneminde Memlüklerin oğulları köle olmayan alaylar dışında herhangi bir hizmette bulunmaktan ve devlette Memlüklere ayrılmış görevlerde bulunmaktan dışlanmıştı. Ancak Osmanlı yönetimi altında oğullar artık bu ayrıcalıklardan mahrum bırakılmadı. Böylece Memlük sadakati ve dayanışması ilkeleri akrabalık bağları tarafından baltalandı. Sonuç olarak Osmanlı Memlükleri kendi bireysel üyelerinin ömründen daha uzun sürmeyen askeri hizipler halinde gruplanmak yerine oğulları aracılığıyla varlıklarını sürdüren hanedanlar oluşturdular. Bu hanedanların önemi her hanenin diğerine hükmetme çabalarından doğmuştur. Bu suretle kalıtım yoluyla sürdürülen yeni bir istikrarsızlık unsuru Memlük kurumuna dahil edildi. Osmanlı valileri Memlük bölücülüğünden yararlanabildikleri ölçüde Mısır hükümetinde bir dereceye kadar nüfuzlarını koruyabildiler. Ancak on yedinci yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı gücünün imparatorluk genelinde düşüşe geçtiğinde Memlükler bir kez daha ordu, gelirler ve hükümet üzerinde fiilen kontrol sahibi oldular. Sonunda İstanbul'daki hükümet Osmanlılara belirli meblağların yıllık olarak ödenmesini garanti edecek olan Memlüklerin özerkliğini tanıdı. Ve böylece Napolyon bin yedi yüz doksan sekiz yılında Mısır'ı işgal ettiğinde Memlük orduları ve bir Memlük devleti ile karşı karşıya kaldı. Oradaki güçleri nihayet Mısır'ın yeni hükümdarı Ali Paşa tarafından bin sekiz yüz on bir yılında bir katliamda yok edildi. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.